Merhaba sevgili izleyiciler. Zirveye yaklaştık. Evet, zirvede Fenerbahçe'yi görüyorum. Sarı lacivert takım her zaman zirvede. Yol arkadaşım Nihat'la beraber zirveye doğru yol aldık. Zirveye yaklaştık. Şu yukarıda da paraşütçüleri görüyoruz. Nihat diyor ki baba nasıl ineceğiz diyor. Ben de dedim ki şu paraşüt, paraşütçülere rica edeceğiz, edeceğiz. Bizi aşağı kadar bırakacaklar. Nasıl yaparlarsa artık bilmiyoruz. Evet. Yürüyüşümüz devam ediyor. Çok az bir yol kaldı. Zirveye çok az bir yol kaldı. Şimdi e, bu manzaraları göstermek istiyorum. Şehir, görmüş olduğunuz beton yığını. Burası askeri havaalanı. Karşıda görmüş olduğunuz bağlar, bahçeler, Hisarcık, Hacılar, yemyeşil bir ova, Erciyes. Evet, muhteşem bir manzara. Çok güzel. İnsan buralara geldiği zaman yaşadığını anlıyor. Beton yığınından doğal ortama gelmek ne kadar güzel. Şu ikinci yol. Şu görmüş olduğunuz Ali Dağı'nın ikinci yolu bayağı bir aşağıda. Evet, zirveye doğru yolumuz, yolculuğumuz devam ediyor.